Yani bugün birilerinin cami mübarek, mukaddes bir yer kabul etmesi bir anlam ifade etmiyor. Bugün birinin Kur'an'ı Allah'ın kitabı olarak kabul etmesi, kutsal bir kitap olarak kabul etmesi bir anlam ifade etmiyor. Bunun bir anlam ifade edebilmesi için o kitabın onun hayatına ışık tutması, onun hayatını aydınlatması gerekir.
يا شبابا قد أنابا وإلى الله استجابا إن من يرجو الثواب لا يبالي.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehla illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazna izâ şi'te sehl. Değerli arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi alemlerin Rabbi olan Allah Subhanehu ve Teala'nın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli arkadaşlar, geçen hafta 20 ve 21. ayetleri işlemiştik. Allah Subhanehu ve Teala izin verirse, dilimizi açarsa, ufkumuzu genişletirse inşallah bugünkü derste 22. ayet ve 23. ayeti işlemeye çalışacağız. Bunları anlamaya, idrak etmeye çalışacağız. Değerli kardeşlerim, bir önceki dersimizde atalar dininden bahsettik. Bir atalar dinine tabi olanlar var. Bir de atalar dinini reddedenler, Allah'ın dinine tabi olanlar var. Allah Subhanahu ve Teala daha önceki ümmetler içerisinde Allah'ın kitabıyla tanışan, daha sonra da Allah Subhanahu ve Teala'nın kitabına iman etmiş olanların soyundan gelip de sadece o dinin ismi kalıp dinin kendisinin ortadan kalktığı bir milleti örnek veriyor. Mekke müşrikleri normalde İbrahim'in dini üzere olduğunu söylüyorlardı. Ya biz İbrahim'in dini üzereyiz diyorlardı. İbrahim'in dini üzere olduğunu söyleyen Mekke müşriklerinin üzerinde bulundukları bir ritüel de vardı. Mesela hac ediyorlardı, namaz kılıyorlardı, Kabe'yi çıplak da olsa tavaf ediyorlardı. Niye çıplak tavaf ediyorlardı? Kendilerince o yani elbiseleri kirli kabul ediyorlardı ve o haliyle Kabe'ye saygı duymak amacıyla işte gündüz erkekler yapsa da kadınlar gece böyle gözün görünmeyeceği bir zaman dilimini tercih ederek kadınlar da orayı tavaf ediyorlardı. Şimdi ama erkekler çıplak bir şekilde tavaf ediyorlar. Fakat var mıydı böyle bir ibadet? Onlarda vardı. Yani Kabe'nin üstünlüğü vardı. Onlar da Kabe'yi üstün olarak kabul ediyorlardı.
Yani bugün birilerinin cami mübarek, mukaddes bir yer kabul etmesi bir anlam ifade etmiyor. Bugün birinin Kur'an'ı Allah'ın kitabı olarak kabul etmesi, kutsal bir kitap olarak kabul etmesi bir anlam ifade etmiyor. Bunun bir anlam ifade edebilmesi için o kitabın onun hayatına ışık tutması, onun hayatını aydınlatması gerekir. Eğer ki onun hayatını aydınlatan şey ya da aydınlattığını zanneden şey onun atasıysa ya da onun içinde bulunmuş olduğu toplumun örfü, kültürü, adeti ve benzer bir şeyse ya da kendisine göre seyda kabul ettiği, hoca kabul ettiği, baba kabul ettiği biri ise o zaman orada Allah Subhanahu ve Teala'nın dini değil de ataların dini söz konusu olmuş olacak. Hatta geçen hafta da normalde buna değinmiştim. Atalar dini üzerinden insanların kendilerince kendilerini üstün görmesini kendi tarihleri içerisinde birilerinin üstünlüğüne bağlayabiliyor. Geçen hafta biraz değinmiştim ama dün de kardeşlerle oturup muhabbet ederken buna değinmiştik. Yani Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de "Elhâkumut tekâsur hattâ zurtumul mekâbir" ifadesini kullanıyor. Yani o Mekke müşrikleri kendi kabileleri içerisinde büyük olarak gördükleri, üstün olarak gördükleri, yüce olarak gördükleri kimseleri ne yapıyorlardı? Diğer kavme, diğer kabileye karşı kabirde oldukları halde kabire gidip saydılar falan da bizden. Öbürü dedi ki falan da bizden. Öbürü de dedi falan bizden. Öbürü de dedi filan bizden. Yani kendi aralarındaki üstünlük o ölenlerin üstünlüğü üzerinden birbirine üstünlük sağlamaya çalıştılar. Yani bugün birinin işte Osmanlı'dan birini, birinin de işte yani diyelim ki biri Fatih'i öne çıkarıp da onun üzerinden övünürken diğeri de işte Selahaddin'i öne çıkarıp onun üzerinden bir üstünlük sağlamaya çalışıyorsa o zaman ne olacak? Bunların ikisi de aslında atalar dininin kıyısında köşesinde dolaşan insanlar olmuş olacak. Ama Allah Subhanahu ve Teala üstünlüğün kabilelerden değil, üstünlüğün Allah'ın kitabıyla olduğunu ifade ediyor. Dolayısıyla bizim bu düşünceden, bu fikirden bağımsız bir şekilde doğru nerededir, doğru kimdendir diye bir soru sorduğumuz zaman bunun tek bir cevabı var. O da Allah'ın kitabı neredeyse, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti neredeyse, kitap ve sünnete ittiba eden ulema neredeyse hak oradadır. Biz bunu bu şekilde kabul edecek ve ölçüyü buna bina edeceğiz. Eğer biz ölçüyü buna göre ayarlar ve bunu düstur edinirsek o takdirde atalar dininden kurtulmuş oluruz. Yani bugün eğer birine biz bir ayeti, bir hadisi ya da ayet ve hadisin ışığında bir düşünceyi ortaya koyduğumuzda onlar ya senin söylemiş olduğun bu sözleri biz daha önce duymadık. Biz ne babamızdan gördük, ne anamızdan gördük, ne de büyüklerimizden gördük diyorsa burada bir problem vardır. Çünkü sen büyüklerine bakmakla değil, Allah'ın kitabına bakmakla mükellefsin. Tabii şurada şöyle bir şey de çıkıyor.
Şimdi özellikle geçen hafta hatırlarsanız şu ifadeyi kullanmıştım. Akidede taklit yoktur. Yani bir adam akidede taklit yapamaz. Falan şeyh böyle diyor. Ya da falan hoca böyle diyor. Böyle bir akide şekli asla kabul edilemez. Böyle bir akide şekli yok. Çünkü Allah subhanehu ve teala akidede bunu yasakladı. Ebu Hanife'nin, İmam Şafii'nin, İmam Malik'in, Ahmet bin Hanbel'in akideyle ilgili konuştuklarını toplayın. 7-8 sayfayı geçmez. Akide bellidir çünkü. 500 sayfalık, 1000 sayfalık iman kitabı varsa piyasada bu tamamen felsefe kelam demektir. Biz bunların bize öngörmüş olduğu bir akideyi, bir inancı benimsemek zorunda değiliz. Ya biz alemlerin Rabbi olan Allah Subhanahu ve Teala'nın açık bir şekilde ortaya koymuş olduğu akide neyse buna tabi olmak zorundayız. Ve bunu araştırmak zor değil kardeşler. Yani bir üç esas dersinin en fazla yapılabileceği miktarı söyleyeyim. 10 gün içerisinde bunun dersi biter. 3 yıl 5 yıl sürmez yani bu. 3 yıl 5 yıl süren bir üç esas dersi demek tamamen kelamla yoğrulmuş bir ders demek. Ve bir Müslüman kendi akidesini kendisi araştıracak. Abdülatif Hoca bu konuda böyle dedi. Kim kardeşim Abdülatif Hoca? 1400 yıl sonra gelmiş bir adam. Anladığını anlatacak sana. Sen akideyi benden değil, Allah'ın kitabından öğreneceksin. Allah Subhanahu ve Teala isim ve sıfatlarını açık bir şekilde kendi kitabında ifade etmiş. Al bir Esma ve Sıfat kitabını baştan sona kadar Esmaül Hüsna'yı oku. 99 isminin hangi manaya geldiğini kendin oku. Ya hocam biz ne anlarız? Vallahi çok iyi anlıyorsunuz. Fabrikada çalışıyorsunuz. Çalışmış olduğunuz fabrikanın makinalarını çok iyi biliyorsunuz. Hangi makinenin ne zaman arıza vereceğini, arıza verdiğinden o arızanın nasıl giderileceğini çok iyi biliyorsunuz. Yapmış olduğunuz iş inşaat işi ise o işin de ayrıntılarını çok iyi biliyorsunuz. Şimdi geçenlerde bir kardeşimiz, bugün Allah ona selamet versin gelmemiş. Şimdi bir kardeşimiz kendince bir ticari bir şeye atılacak. İşte akrep zehri herhalde biraz pahalı olan bir şeymiş. Para getiren bir şeymiş. Kazancı yüksek olan bir şeymiş yani. Şimdi bu kardeşimiz 2-3 haftalık bir zaman dilimi içerisinde videolara bakmış, bu konuyla ilgili makaleleri okumuş, işte fabrikasının kaç metrekare olduğu, hangi şehirde olduğu, ondan sonra bunun yani en etkili zehiri taşıyan akrebin hangi şehirde olduğu ve hangi şehirde, hangi saatlerde, hangi sıcaklıklarda dışarıya çıktığı, bunların hepsini güzel güzel anlattı.
Şimdi bu kardeşimiz şuraya oturur, o akrep meselesiyle ilgili değerli arkadaşlar 45 dakika bir saat size seminer verir. Mübalağasız söylüyorum bunu, hakikaten verir. Öyle mi hocam? Abdülkadir abi. Verir mi? Verir değil mi? Ha. Yani şuraya oturur 45 dakika bir saat verir. Ama desem ki Allah Subhanahu ve Teala'nın bir tane ayetini gel şurada yarım saat anlat desem, hocam biz kim, hocalık kim diyecek. Neden kardeşim? Akrebi çok güzel anlatıyorsun. Ticari olduğu zaman, yani bize dünyevi kazanç getirdiği zaman bir saat, 2 saatte anlatırız. Demek ki mesele bilmemek değilmiş. Demek ki mesele araştırmamakmış. O işi dert edinmemekmiş. Biz bugün iki tane Müslümanı şuraya koyalım. Şu derneğin idaresini kendisine verelim. O bir sene sonra bu derneğin kapanma ihtimaliyle ilgili ben garanti verebilirim. Ama aynı kardeşler dükkan açtıkları zaman yürütebiliyorlar. Bir iş yeri teslim edildiği zaman yürütebiliyorlar. Demek ki mesele bilmemek değilmiş. Yani kimse kendisini Allah'a karşı bu anlamda temize çıkaramaz. Bu örneği bundan dolayı verdim. Ya hocam biz nereden bileceğiz, nereden çıkaracağız? Yok kardeşim böyle bir şey. Vallahi dünyevi anlamda gelip benim etrafımda dönmüyorsun. Yani ben çoluk çocuğumu nasıl geçindirebilirim diye bana hiç sormuyorsun. Mesela ben hiç duymuyorum. Kendin bu konuda bir şeyler yapıyorsun. Gece bazen belki sabaha kadar bunu düşünüyorsun. Bir işinde hafif böyle bir gerileme olduğu zaman o gerileyen işi doldurabilecek, boşluğunu doldurabilecek alternatif bir iş buluyorsun. Peki Allah'ın dininde bunu neden yapamıyorsun? Yapamıyorsun değil, yapmıyorsun. Demek ki atalar dini ile Allah'ın dini arasında ayrımı yapabilecek kadar araştırabilecek bir yeteneğimiz var. Eğer bu yetenek varsa yeteneğin olduğu yerde hesap da var. Allah bunun hesabını sorar ya. Hiç kimse bu konuda kendisini muaf görmesin. Evet. Dedik ki Allah Subhanahu ve Teala onlara Allah'tan inene uyun dendiği zaman onlar biz atalarımızı üzerinde bulunmuş olduğumuz yola uyarız dediler. Allah Subhanahu ve Teala şimdi bir kesimden daha bahsedecek. Bir topluluktan daha bahsedecek. Kim onlar? Estağfirullah. وَمَنْ يُسْلِمْ وَجْهَهُ اِلَى اللّٰهِ. Kim yüzünü, yönünü, yolunu Allah'a çevirirse. وَهُوَ muhsin, muhsin bir şekilde. Yani bunu Celaleyn tefsirinde İmam Es-Suyuti muhsin kelimesini muvahhid olarak tefsir ediyor, tercüme ediyor. Yani bir kişi Allah Subhanahu ve Teala'ya ilgili olan inancını, akidesini berrak, saf bir şekilde Allah Subhanahu ve Teala yönlendirirse, yani Allah inancına başka bir inanç karıştırmazsa, Allah dediyse mesele bitmiştir diyecek şekilde inanır ve Allah'ın dinine böyle tutunursa, Hani kıblesi Allah olursa, yönünü Allah'a çevirmek bu. Kıblesi Allah olacak. Kıblesi para olmayacak. Kıblesi maişet olmayacak. Kıblesi geçinmek olmayacak. Kıblesi insanları razı etmek olmayacak. Kıblesi Ahmet'i Mehmet'i razı etmek olmayacak. Kıblesi içinde yaşamış olduğu toplumun hakim otoritelerini razı etmek olmayacak. Kıblesi ancak Allah olacak. Ama bu kişi ihsan ehli olacak. Yani Allah'ın kendisini murakabe ettiğini bilecek. Murakibinin Allah olduğunu bilecek. Yapmış olduğu işlerin tamamını alemlerin Rabbi olan Allah Subhanahu ve Teala tarafından kontrol edildiğini, kayda alındığını bilecek. Değerli kardeşlerim, kamera kaydının olduğu bir yerde kolay kolay hırsızlık olmaz, değil mi? Hırsızlığı yapan kişinin aptal ve ahmak olduğunu hususunda hiç tartışmayız herhalde. Kamera var, kayıt var, 2 gün sonra tutuklanacak. Ona rağmen hırsızlık yapıyor. Bu ahmak kimsedir, zaten bunu konuşmaya gerek yok. Bunun üzerine hiç söylemeye gerek yok. Ama bir insan kendisini utandıracak, yüz kızartacak herhangi bir işi kameranın kaydı altında yapar mı? Herkesin gördüğü, görebildiği bir ortamda yapar mı? Yapmaz. Peki kameradan utanan bir insan Allah'tan utanması gerekmez mi? İşte muhsinlik budur. Yani insanın Allah Subhanahu ve Teala'nın kendisini her an gördüğünü bilerek ve bunun bilincinde olarak, bunun en içten hissiyatına sahip olarak kişi ne yapacak? Yönünü Allah'a çevirecek. Bir iş yaptığı zaman, bir dostluk kurduğu zaman bu kişi bu hususta yönünü Allah'a çevirecek. Hani bir kız isteme vakası olduğu zaman eğer bunu yapmazsak bize falanlar ne der? Değil mi? Bunu çok duyarız yani. Düğün yapmazsak filanlar ne der? Ya işte eğer ki biz şöyle şöyle yapmazsak millete bu kadar zamanında gittik işte altın attık, şunu attık, bunu attık. Bu adamlar da bundan dolayı olur da rahatsız olurlar, gelmezlerse o zaman nasıl olur deriz yani. İşte burada yön Allah'a dönmüş değil. Yön Rabbinize dönmüş değil. Yön menfaatinize dönmüş. Ve bu muhsinlik değildir. Bu muvahhidlik değildir. Ticaret yapıyoruz. Ticaretimizde biz neyi esas alacağız? Ticaretimizde doğru ve yanlışı içinde bulunmuş olduğumuz toplumun doğrularına göre değil, Allah'a göre ayarlayacağız. Şimdi değerli kardeşlerim, bizim yönümüz bu anlamda alemlerin Rabbi olan Allah Subhanahu ve Teala dönmek zorunda. Yani biz yapmış olduğumuz, diyelim ki bir iş yapıyoruz.
O işin yürüyebilmesi neye bağlı? Faize bağlı. Hocam biz bu işin bu kısmına girmediğimiz zaman işi yürütemiyoruz, kazanamıyoruz. Kapat kardeş. Allah Subhanahu ve Teala rezzak olduğunu söylemiş. Senin rızkına da kefil olduğunu söylemiş. Ve senin rızkının her türlü kendisi tarafından teminat altında olduğunu söylemiş. Dolayısıyla faizsiz bu iş yürümüyorsa selamünaleyküm de çık oradan. Yani bu hususta herkes bunu yapıyor değil. Allah buna müsaade etmiyor demen gerekir. Yönünü Allah'a çevirmek ve bu konuda muhsin olmak budur. Kıymetli kardeşlerim, bu açıdan baktığımız zaman gerçekten biz Allah Subhanahu ve Teala'nın ihsanla, muhsin bir şekilde Allah Subhanahu ve Teala yönünü çevirmiş ve bu şekliyle de teslim olmuş bir kul olduğumuzu söyleyebilir miyiz? Yapmış olduğumuz ticarette bazen bakıyoruz ki Müslüman bir kardeşimiz bir ürünü satabilmek amacıyla yalan ifadeler kullanabiliyor. Karşıyı bu anlamda kandırabiliyor. Hocam biliyorum ama bu iş başka türlü yürümüyor diyor. Bilmiyor ki Allah Subhanahu ve Teala kendisini o anlamda imtihan ediyor. Değerli kardeşlerim, yapmış olduğunuz işlerde, bakın bunu hiç unutmayın. Yapmış olduğunuz işlerde muhakkak cumartesi yasağı karşınıza çıkar arkadaşlar. Yahudilerin, İsrailoğullarının cumartesi yasağı muhakkak karşınıza çıkar. Hangi işi yaparsanız yapın. Hani İsrailoğulları demişti ya, Ya Rabbi biz haftanın 7 günü çalışıyoruz. Bize bir tane tatil günü belirle. Biz o gün dinlenelim dediler. Allah Subhanahu ve Teala tamam dedi. Bunlar deniz kenarında, deniz kıyısında yaşıyorlar, sahilde yaşıyorlar. Cumartesi günü avlanmak yasak. O gün dinlenebilirsin. Ve cumartesi günü Yahudiler bakıyorlar ki İsrailoğulları denizdeki balıkların tamamı sahile inmiş. Böyle cıvıl cıvıl ediyorlar. Onlar da tatil yapıyor. Tabi İsrailoğulları 1, 2, 3 bakıyorlar. Cumartesi günü bunlar sahile iniyor, keyif yapıyorlar ama diğer günler piyasada yoklar. Hemen bir Ali Cengiz oyunu yapıyorlar. Cuma gününden hendekler kazıyorlar. Kuyular, böyle kuyu gibi işte bir şeyler, çukur kazıyorlar. Ondan sonra pazar günü geliyorlar. O çukurun içerisine su çekildiği zaman balıklar orada kalmış. O balıkları alıyorlar. Haşa Allah'a kandırıyorlar yani. Güya cumartesi günü tutmamışlar. Allah Subhanahu ve Teala onların hak ettiği azabı onlar üzerine indiriyor. Bugün bizim de değerli kardeşler bu anlamda cumartesi yasaklarımız olur mu olur. Bir Müslümanın kendi dükkanında Coca-Cola, Pepsi bulunamaz. Ve bunu hiçbir mazeretle de bulunduramaz. Kudüs'le ilgili bir şey olduğu zaman, İsrail Filistin'i vurduğu zaman sokaklara çıkıp da naralar atan Müslümanlar, arabalarıyla konvoy oluşturup kornalara basan Müslümanlar kendi dükkanlarında Pepsi ve Coca-Cola bulunduruyorlar. Ve kendilerine söylediğimiz zaman da bunun geçerli akçesi bu diyorlar.
Kardeşler bizi bir şeye götürdüler. Bir lokantaya götürdüler. Lokantada baktım tamamen Coca-Cola, Pepsi'nin ürünleri var. Hani niye götürdüler oraya? Hassasiyeti olan bir kardeşimiz dediler. Su geldi, Damla markası. Dedim ki bunun dışında bir markanız var mı dedim. Yok dedi. Neden bulundurmuyorsunuz dedim. Ya müessesemiz bunu satıyor dedi. Ama bu Yahudileri destekleyen bir marka dedim. Ve ben bunu içmiyorum. Siz tarafınızdan eğer bir sakınca yoksa ben suyumu dışarıdan getirtmek istiyorum dedim ya. Ve sağ olsun Abdurrahman kardeşimiz gitti bir marketten aldı geldi. Kendi ülkemizin ürünü var ya. No On mesela Torku'nun kendi ürünü. O da kola. Bu ülkenin kendi ürünü. Tamamen doğal bir şekilde yapılmış. Gidin marketlere bakın bakalım No On bulabiliyor musunuz? Bulamıyorsunuz. Yani bu ülkenin kendi ürünleri bulunmuyor ama Yahudilerin ürünleri istemediğiniz kadar çok ve Müslümanlar da onu bulunduruyorlar. Neden bunu bulunduruyorsun kardeşim? Ya genelde bu isteniyor. İşte cumartesi yasağını delmişsin, farkında değilsin. O olmasa da senin rızkın gelecek. Hatta bir kardeşimiz, tatlıcı olan bir kardeşimiz diyor ki senin sözün üzerine getirmedim diyor. 3 ay boyunca getirmedim diyor. 3 ay boyunca her gün sordular diyor. Ya dedim yeter artık dedim diyor. Coca-Cola, Pepsi'yi koydum ben tekrar görünce sorunca. Dedi ki vallahi hocam ondan sonra getirdim dedi. E dedim vallahi hocam ondan sonra da soran kimse olmadı dedi. Cumartesi yasağı. Sen deldin, Allah seni onunla imtihan etti. Anlatabiliyorum değil mi arkadaşlar? Yani biz bu hususta gerçekten Allah'a teslim olan kullar mıyız değil miyiz? Bu örnekler üzerinden kendimizi güzelce sorgulayalım. Biz Coca-Cola, Pepsi içmediğimiz zaman ölmeyiz yani. Fakat sanki ölecekmişiz gibi bakıyoruz. Hani diyorum ya bizim gündem problemimiz var. Biz Filistin'i, Kudüs'ü, Kudüs meselesini sadece orası bombalandığı ve bizim haberimize düştüğü zaman gündem ediyoruz. Halbuki biz İsrail ürünlerini tanıyıp bunlar Yahudilerin ürünleri deyip bunlara tam anlamıyla bir boykot koymamız gerekir ve bu da Allah'a yönelişin bir şeklidir. Siz alışverişinizde de Müslüman olmak zorundasınız. Evinize sokmuş olduğunuz ve sokmamış olduğunuz ürün anlamında da Müslüman olmak zorundasınız. Bu anlamda da istikamet sahibi olmak zorundasınız. Biz bu ürünlerin hiçbirini bulundurmadığımız zaman ölmeyiz arkadaşlar. Bunlar bizim olmazsa olmazlarımız değil yani. Tamamen keyfi bir şey yani. Dolayısıyla Allah Subhanahu ve Teala وَمَنْ يُسْلِمْ وَجْهَهُ اِلَى اللّٰهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ. Muhsin bir şekilde ihsanla Allah'a yönünü çeviren ve bu anlamda teslim olan kimseler var ya, فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى. Onlar kopması mümkün olmayan sapasağlam bir kulpa tutunmuşlardır. Öyle bir ip ki Öyle bir ip ki onlar kopması mümkün olmayan sapasağlam bir kulpa, bir ipe tutunmuşlardır. Sporun adını bilmiyorum. Şöyle yüksek bir yerden ip kendisine bağlayıp da, esnek bir ipi bağlayıp da yukarıdan aşağı kendisini bırakanlar var. Ne yapıyor bu kişi? Sırtına bağlamış olduğu, beline bağlamış olduğu o ipe güvenerek bazen 50 metreden 100 metreden aşağı atlıyor. Doğru mu? Rekor kırmak için metreleri de arttırıyor. Adam yere bir çakılsa, o adam yere çakıldığı zaman o adamı ancak siz neyle kazırsınız? Ispatula ile kazırsınız. Ve adam ona güvenerek kendini yukarıdan aşağı bırakıyor. Allah diyor ki benim ipim ondan daha sağlam ya. Benim ipim ondan daha sağlam diyor. Kopmaz, korkma diyor. Ne rızık konusunda ne başka bir şeyde düşmezsin diyor. Ben dilemedikçe düşmezsin diyor. Ama ben seni darlıkla imtihan edeceksem bu benim imtihan şeklim zaten. Sen o ürünü satsan da satmasan da seni o darlıkla imtihan ederim. Ama seni bollukla imtihan edeceksem sen o ürünü satmasan da yine seni bollukla imtihan ederim. Bizim yapmamız gereken şey bu. Allah'ın ipine sımsıkı tutunmak. Eğer biz ona tutunursak Allah'ın izniyle bileceğiz ki bizim düşme gibi bir durumumuz yok. Bunu alimlerimiz bir de şu şekilde tefsir etmişler. Demişler ki adamın mütevekkil olmasıdır. Adamın tevekkül ehli olması. Yani tam bir teslimiyetle Allah'a güvenmesidir. Yönünü Allah'a çevirmesi, kıblesini Allah olarak kabul etmesi, kişinin tam bir teslimiyetle Allah'a güvenmesidir demişler. Ve ilallahi akibetul umur. İşte tabiri caizse yumruğun indiği yer burası. İşlerinizin sonu Allah'adır diyor. İşlerinizin sonu Allah'ındır. Yani en son dükkan kapanıp hesap verme yeriniz alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Bunu iyi bilin. Bunu iyi anlayın. Siz en son hesap vereceğiniz yere göre kendinizi ayarlayın. En son hesap kimde bitiyor? Alemlerin Rabbi olan Allah Subhanahu ve Teala'da bitiyor. Dolayısıyla yaptığınız işleri siz buna göre ölçmek ve buna göre hesaplamak zorundasınız. Değerli kardeşlerim, işlerimizi ayarlamak konusunda genelde ölçümüz nedir? Rızkın gelmesidir. Mesela şuradaki derste bulunma, burada bir ayeti dinleme, bir ayeti anlama, o ayet ile hayatımıza ışık tutma anlamında bizim yapmamız gereken şey nedir? İşimizi buna göre ayarlamak. İşimizi bugüne göre ayarlamak. Hocam akşamleyin çok geç geldim işten, gelme kardeşim.
Cuma gününü öyle bir şekilde ayarla ki, bir de bunu hani hadi fabrikada olan kardeşimi anlıyorum. Adam izin alamıyor. Bu anlamda bir esnekliği yok. Bunu anladım, kabul ettim. Ya inşaatçısın. O gündeki kardeşim yarım gün çalışıyorum, benim yevmiyemden de kes de. Ben dinleneceğim, sağlıklı bir şekilde gideceğim, Allah'ın kitabını dinleyeceğim de. Ömer İbnül Hattab'lar kolay mı yetiştiler zannediyorsunuz? Kendi ortağıyla ne yapıyordu? Bir gün diyordu sen git Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la beraber gez. Yani git yarım saat dinle değil ha. Git bir gününü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la sen geçir. Bir günümü de ben geçireyim. Ama sen geçirdiğin günü bana anlat. Ben de onunla geçirdiğim günü ben sana anlatayım. Onlar böyle sahabe oldular. Onlar böyle ümmet oldular. Onlar yönünü böyle Allah'a çevirdiler. Ama biz bugün en ufak bahanelerle, en ufak problemlerle ne yazık ki şuraya gelmiyoruz. Allah adına yemin ederim ki arkadaşlar, buraya gelmeden önce baş ağrısı öyle bir derecede ki kafamı duvara vurasım geliyordu yani. Şu anda ağrıdan hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok ağrıdan. Yani o ağrıyı bahane edip buraya gelmemek var. Feci bir ağrı ama. Bu ağrıya rağmen bugün orada olmalıyım demek var. Gelirim Allah'ın ayetlerini açarım. 3 ayet anlatmam da bir ayet anlatırım ya. Yarım ayet anlatırım ya. Hiç ayet anlatamam. Sohbet ederiz, nasihat ederiz, ben sizi dinlerim. Ama bugün burada olmalıyım. Bugün burada olmalıyım. Kardeşlerimle olmalıyım. Biz alemlerin Rabbi olan Allah Subhanahu ve Teala'ya karşı işlerimizin ona döneceğini bilerek hareket etmeli ve ona göre adımlarımızı atmak zorunda değil miyiz? Biz toplumun bozulduğunu söylüyoruz. Kıymetli kardeşlerim, şu derslerin, şu günlerin kıymetini bilmemek bozulmaktır zaten. Bu sebeple bunlara iyi tutunacağız. Değerli kardeşlerim, sabırla dinlediğiniz için Allah Subhanahu ve Teala hepinizden razı olsun. Subhanekallahumma bihamdik, eşhedü en la ilahe illa ent, estağfiruka ve etûbü ileyk.
يا شبابا قد أنابا وإلى الله استجابا، إن من يرجو الثواب.